İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 16 Şubat 2022 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de enflasyon Ocak ayında yıllık bazda %5,5 olarak açıklandı. Bu rakam son 30 yılda kayda geçen en yüksek enflasyon oranı oldu. İngiltere Merkez Bankası enflasyonun bu yıl %7'nin üzerine çıkmasını bekliyor. Enflasyonun ortalama ücret artışından daha yüksek seyretmesi ise yaşam şartlarının düşmesine sebep oluyor. Temel gıda fiyatlarının da artması hane halkı bütçesindeki baskıyı artırıyor. Ocak ayına kadar makarna fiyatlarının %15 ve margarin fiyatlarının da %37 arttığı açıklandı. Enflasyonun Nisan ayında enerjide tavan fiyatı uygulaması kaldırıldığında daha da kötüleşmesi bekleniyor. Çocuklar arasında hayli popüler olan Roblox oyununda yer alan cinsel içerikli görüntüler endişe yarattı. Roblox, kullanıcılara birlikte bir oyun yaratıp oynama imkanı sunan oyun platformu ve bazı oyuncular bu imkanları kullanarak cinsel içerikli oyunlar yaratabiliyor. Roblox yetkilileri Kondo olarak adlandırılan bu oyunları sürekli olarak platformdan kaldırmaya çalıştıklarını açıkladı. Ancak BBC oyuncular arasındaki mesajlaşmalarda dahi cinsel içerikli konuşmalara ulaşıldığına dikkat çekiyor. Roblox'ta çocukların kimlerle mesajlaşabileceği ve hangi oyunlara erişebileceğini kısıtlayan bir ebeveyn kontrolü aracı var, ancak bu ayarları ebeveynlerin yapması gerekiyor. Prens Andrew kendisini cinsel saldırıyla suçlayan Virginia Giuffre'ye tazminat karşılığında uzlaştı. Yapılan açıklamada uzlaşmanın mahkeme dışında gerçekleştiği aktarıldı. Prens Andrew'un hiçbir suçla ilgili sorumluluk üstlenmediği belirtilirken Giuffre'ye verilecek bir miktar para karşılığında uzlaşacakları açıklandı. Ancak ödenecek miktar hakkında bilgi verilmedi. Londra Halk Evi'nde 18 Şubat günü Kürtçe ve Türkçe konuşan topluma dönük booster aşı hizmeti verilecek. Hackney Belediyesi ve Halk Evi'nin ortak projesi kapsamında 18 Şubat günü Dalston'da bulunan Halk Evi binası bir klinik görevi görecek. Proje kapsamında Kürtçe, Türkçe ve İngilizce broşürler de hazırlandı. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 54.218, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 199 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.